Şimdi biliyorsunuz <coughs> bir hafta, yaklaşık bir hafta süren Engelliler Haftası'ndaki harcamalarımız 62.105 TL artı 2000 kişilik pilav, et, ayran dağıtımımız var. Şenliklere katılan gruplara 110 adet fındık, çilek reçeli, elpek ve tabletten oluşan hediye paketimiz var. Bu arada sponsorlarımız var. Özellikle başta İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Sayın Kadir Topbaş'a, Doktor Kadir Topbaş'a teşekkür ediyorum. İstanbul'da bizim Filistin'den gelen misafirlerimizi konuk ettiler bir gece ve İstanbul şehrini gezdirdiler. Akşam da bir yemek davetimiz vardı. Kendilerine buradan teşekkürlerimi sunuyorum Sayın Kadir Topbaş'a. Balıkesir <coughs> Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Edip Bey'e de teşekkürlerimi sunuyorum. Onlar da kendileri mehteran takımıyla bizleri desteklediler. Ve Türk Hava Yolları'na da ayrıca teşekkür ediyorum kendilerine. Bizim engelli Filistin'den gelen kardeşlerimize katkılar sağladıkları için. Birincisi bu. Arkasından Engelliler Haftası'ndan sonra 2 gün süren bilim şenliği yaptık. Buradaki harcamamız da 128 bin artı 30 bin TÜBİTAK yardımı oldu. <coughs> Ve bilim şenliğimizde de çok güzel geçti. Ben çok mutlu oldum. Gerçekten çocuklarımız özellikle okullarımızda destek verdi bu konuda. Ve sahil gördüğünüz gibi cıvıl cıvıldı. Üçüncüsü en son 3 günde de sanatçı ağırlıklı etkinliklerimiz oldu. Bu şenliklerin son finaliydi. Burada da etkinliklerimizde gelen sanatçılarla beraber bütün masrafımız, giderimiz 352 bin lira oldu. 352.115 TL. Tüm gelirlerimiz de 197.250 lira. Yalnız bunun 100.000 TL'sini Kültür Bakanlığı gönderdi. Yani bizim 97.250 lira gibi bir gelirimiz oldu. Bunları da açabiliriz. Hani daha da detaylı olur. Tabii bu arada bu özellikle son 3 gün en fazla katkıyı sağlayan Erdemir oldu. Erdemir bize sahne, ses, ışık düzeni ve oyun gruplarını son 3 gün kullanabileceğimizi deklare etti. Ve 100 kişiyi 4 gün konaklamasına yardımcı oldu.
Gördüğünüz gibi toplamda 352.000 TL para ödedik. Eskisiyle kıyaslayabilirsiniz. Evet, ben şimdi sorularınızı bekliyorum. Bir de o gün mecliste de söyledim. 12-14 Haziran'da Türkiye Oturarak Engelli Voleybol Turnuvası ilçemizde yapılacak. Ve son günde Türkiye Bedensel Engeller Federasyonu Yönetim Kurulu toplantısı da ilçemizde yapılacak. Evet arkadaşlar.
Geliriniz mi oldu bu şeyde?
Efendim?
Bu festivalde geliriniz mi oldu? 97 bin lira artı mı eksi mi?
97.000 TL para bize festival şenlikler için gelir katkı sağladılar.
Yani bütün masraflardan sonra kalan mı?
Firma,
Öyle anlıyorum.
Gelir herhangi bir sunumda mı yoksa şeyden başkanım?
bir dakika, bir dakika. Tüm giderimiz 352 bin.
Evet.
100 bin TL, <coughs> pardon, 100 bin TL'sini Kültür Bakanlığı sağladı dedim. 97.250 TL'de gelirimiz oldu. Yani bu 97.000 TL, bu bağış, stand ve bağışlardan gelen gelir.
Tamam.
Yani
Masrafınız sanatçılar,
işte
150 bin lira civarında.
şunlar bunlar.
efendim söylüyorum işte.
Sanatçılara verin.
Tamamı diyorum. Bakın 3 günün tamamı, ben gayet açık ve net konuştuğumu düşünüyorum. Bakın tüm giderimiz 352.115 TL. Tüm giderimiz 3 günlük. Gelirimiz ise 197.250 TL.
Hiçbir şey değil.
Bir dakika. 100 bini Kültür Bakanlığı'ndan, 97.250'si de stand ve firmalara yazdığımız yazı.
Tamam. Tamam.
Bunun hesabını siz gidince yapacaksınız. Yani diyelim ki 200 bin liraya yakın para toplamışız. 352 bin giderimiz olmuş. 150 bin TL para ödemişiz.
Bedava.